Bu bizim ilk yemeğimiz mi? Harika. Vay canına, pasta ne büyük. Keşke bir ısırık alabilsem. Kendimi zar zor tutuyorum. Çabuk deneyelim. Acele etme Julie. Henüz kartlarımıza bakmadık. Al şunu.
Oh!
Alex haklı. Açalım onları. Harika, pastayı yalayabilirim. Ben de bir ısırık alacağım. Görünüşe göre ben hiçbir şey yapamam. Lanet olsun. Ama buna katlanmayacağım. En azından kremayı deneyeyim.
Oh!
Kurallara aykırı Julie. Bunu yapamazsın. Nefis. Bunu bir daha sakın yapmaya kalkma. Yoksa yalayacak hiçbir şeyim kalmayacak. Süper. Gerçekten çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Vay canına, ne kadar krema var. Onu sonsuza kadar yalayabilirim. Yeter Alex. Benim sıram. Mira haklı. Bugünlük bu kadar yeter. Burnumu kremayla lekeledim. Bu en iyisi. Yiyecek bir şeylerim olacak. Sen ne yapacağını bilmiyorum ama benim yiyebileceğim şeylerim var. Tanrım, bu çok lezzetli. Artık beni kesinlikle durduramayacaksınız. Buna sessizce bakamıyorum. Tüm pastayı yemeden önce müdahale etmeliyiz. Bize de ver lütfen. Tabii ki hayır, paylaşmayacağım. Öyle mi? O zaman al bakalım Mila. Bırak beni Alex. Yüzün krema içinde. Komik bir şey yok. Şimdi siz de bir parça tatlı alacaksınız. Bunu istemiştiniz değil mi? Julie'nin gözüne kaçtı. İşte bu çok komik. Hey, kendine ne izin veriyorsun Mila? Kendiniz istediniz. Hadi devam edelim. Yeni bir yemeğimiz var. Bu sefer onu ben açmam gerekiyor. Gözlerime inanmıyorum. Bu bir kaktüs. Harika görünüyor.
Huh?
Korkarım ki çok dikenli. Aa evet, çok acıtıyor. Kaktüse ellerinle dokunmana gerek yoktu. İyi ki bir yara bandım var. Hadi parmağımını kapatalım. Hadi. Çok teşekkürler. Sensiz ne yapacağım Alex? İşte bu çok daha iyi. Kartlarınızı alın. Harika, kaktüse dokunmam gerekmeyecek. Yapma ya, onu yalamalıyım. Ben de ısırmalıyım. Bunu zevkle izleyeceğim. Başla Mila. Hayır, sen başla. Sana yerini vermeye hazırım. Ben de sana, hadi. Yeter, başım şimdi ikiye bölünecek. Kimin başlayacağını oynayın ve dürüstçe karar verin. Bu kötü bir fikir değil.
Okay.
Hadi deneyelim.
Harika, ben kazandım. Sen başlıyorsun. Alex, bunu neden teklif ettin ki? Sen olmasan da bunu çözerdik. Çok acıtıyor. Dilimi çizdim. Bakın içine iğneler girmiş. Korkunç. Ben sizi kandırdım ya. Siz de inandınız. Komik değil Julie. Bir daha yala. Yapma ya. Bir saniye. Bir fikrim var. Kaktüsü tıraş etmem gerekiyor. Bundan sonra da tehlikeli olmayacak. Bu mod çok zayıf galiba. Turbo modunu çalıştırmayı deneyeceğim. Harika. Bu tam benim için. Hadi bakalım. Millet bakın ne oluyor. Hoşuma gitti bile. Kaktüslerin kuaförü olarak çalışabilirdim. Yeter, tüm iğneler bize uçuyor. Hazır. Orada ne diyordunuz? Ups, iyi olmadı galiba. Aynen. Hadi kaktüsü yala artık. Tamam, sadece gergin olmayın. Şimdi görevi tamamlamak zor değil. Hazır. Bu anı ne kadar uzaklaştırsam da benim sıram geldi. Bunu çabucak yapmam gerekiyor ve bunu unutmalıyım. Iy, çok acı. Hiç hoşuma gitmedi. Bunu izlemek nasıl da komik. Tatlım, kendine ne izin veriyorsun? Üzgünüm Alex, kendimi tutamadım. Bu sana bir ders olsun. İşte yeni yemeğimiz geldi. Onu ben açacağım. Bu büyük bir lollipop, harika. Vay canına, ne kadar büyük. Umarım en azından onu yalayabilirim. Kartları iyice karıştıralım ki her şey adil olsun. Süper, lollipop'u yiyebilirim. İşte ben onu denemeyeceğim bile. Yaşasın, lollipopları yalayabilirim. Hiç adil değil. Ya bırak, kızma Mila. Bu işe yaramayacak. Her şey çoktan kararlandı. Üzgünüm Alex ama ben başlayacağım. Öyle olsun, sana veriyorum. Neden bana ambalajını atıyorsun? Sadece fark etmedim. Julie karameli sıramıyor. Ne yapıyorsun? Sanırım delirmiş. Yine de bu lollipopu kıramayacaksın. Göreceğiz. Balyozumu alacağım. Düşün Jolie, sana yalvarıyorum. Olamaz. Balyozum paramparça oldu. Planın tamamen başarısız oldu. Lollipop'u bana ver. Ona nasıl davranacağımı biliyorum.
Ben de yalayabilirdim. Pekala, bu çok uzun sürecek. Artık kendimi nasıl meşgul edeceğimi bilmiyorum. Belki manikür yaparım. Hazır. Sırada ne var? Biraz uyuyacağım galiba. Hayır, olmuyor. Alex, ne kadar sürebilir ki bu? Hadi süreci hızlandıralım. Mila, hemen lollipopumu geri ver. Lütfen, onu almayı düşünmüyordum. Sadece sana biraz yardım edeceğim. Ne harika bir alet. Böylece daha hızlı karamel yiyeceğim. Harika. Küçülüyor. Pekala, çok az kaldı. Anlıyorum bunu. Bana lollipopu ver. Ne kadar küçük. En azından bunun kaldığı için teşekkürler söyle. Teşekkürler Alex. Burada ne? Burada karamelden başka bir şey var. Anladım, bu sakız harika. İşte onu ben alabilirdim. Julie, bu kadar büyük baloncuk yapma. Hayır, balon patladı. Alex, görünüşe göre haklıydın. Julie sakıza karışmış. Sizce bu çürümüş bir şey kokmuyor mu? Sanırım bu koku kapağın altından geliyor. Julie haklısın. Orada ne olduğunu hayal etmekten korkuyorum. Kapağı neden açtın? Çok iğrenç kokuyor. Ama birileri yine de bu balığı denemek zorunda kalacak. Bu yüzden daha çabuk başlamalıyız. Hayır, onu yalamalıyım. Ben de ısıracağım. Hiçbir şey. Ben kendimi mutlu hissediyorum. Yaşasın. Ay kafam. Bence eylemek için bir sebep yok Mila.
Okay.
Eğer bu kadar gerginsen Alex, bırak ben başlayayım. Ay, bu balığa yaklaşamıyorum bile. Ya onu yalamaya fikrini mi değiştirdin? Böyle gitmez. Tamam, kurallara göre oynayacağım. Hayır, yine de fikrimi değiştirdim. Balık yalamayı tercih etmeyeceğim. Neden ama? Çünkü korkuyorum. Ama ben korkak değilim. Tamam, tekrar deneyeceğim. Alex, bırak beni. Ben sadece görevini yerine getirmene yardım ediyorum. Yardım etmeni ben istemedim ama. Tamam, şimdi senin sıran. Ve kesinlikle bundan kurtulmayacaksın. Neden yaptın bunu Jolie? İğrenç. Ödeştik artık Alex. Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor.
Çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım.
Cool!
Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmam lazım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha ayakta yemek yemenin bir yolunu buldum. Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu? Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Of, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. Hadi ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no!
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Come on! Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim, bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak. Hayır, sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım, yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır, istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzımdan bir kedi. İşte anladınız.
Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Ve yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana. Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Julie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın. Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az.
Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerine döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. TikTok'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kahretsin, bizimle paylaşmadım bile.
Awesome!
Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam! Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Jolie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Kahretsin, hiç tik takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın. Vay canına, burayı sevdim. Yemeği ilk açmak istiyorum. Vay be, Kinder sürpriz. Sende ne var? Bakalım. Bende de aynı şey. Ne kadar tuhaf. Aynen. Bu bir şekilde şüpheli bir şey. Bir şeyden memnunum. İkimiz de şanslıyız. Çikolataya bayılırım. Bence bu en iyi tatlı. Ambalajı nereye attığına dikkat et Suzy. Bana geliyorlar. Kusura bakma, yemeğime fazla kapıldım. Denemek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, içinde şeker var. İşte bu. Onları hemen ağzıma dökmeliyim. Tanrım, bu ne kadar lezzetli. Çikolatayla çikolatanın mükemmel kombinasyonu. Ben takviye istiyorum. Vay canına. Bu yumurtada jelibon var. Hoşuma gitti. Her seferinde yeni bir hoş sürpriz. Umarım burada da iyi olur. Bakalım. Şimdilik zevk almaktan beni rahatsız etme. Vay canına, çikolatalı şeker. İşte bu. Çok iyi. Her seferinde daha keyifli sürprizler var. Neden bakıyorsun? Tamam, haklısın. Bunu yapmanın zamanı geldi. Iy, ne? <laughs> Bu ne böyle? Gerçekçi yumurta mı? Böyle bir şey beklemiyordum. Sence hepsi bu mu? Hayır, sonuna kadar ye.
Umarım burada başka bir şey vardır. Bunu tekrar yaşamak istemezdim. Aa, hayır yine. İğrenç. Yumurtalardan nefret ederim. Her şey çok açık. Birisi büyük ölçüde şanssızmış. Bak bende yeni şekerler var. Gerçekten çok havalı. Bu arada aklıma bir şey geldi. Onları atabilirim ve ağzımla yakalayabilirim. Bana da versene. Ay ne kadar acı verici. Sadece hayır diyebilirdin. Benimle dalga geçmeyi bırak, bu komik değil. Sanırım sizden nasıl intikam alacağımı biliyorum. Ona gerçek bir yumurta koymam gerekiyor. Gözlerindeki kıskançlığı görebiliyorum. Artık kabullenmelisin. Aha bu ne böyle? Bu hiç çikolata gibi değil. Iy, iğrenç. Bunu sen yaptığını biliyorum. Neden bana tükürdün Suzy? Hepsi bu kadar değil. Tadına bak. Biliyor musun ne var? Sorun değil. Benim parlak bir planım var. Bence bu kıyafet bana çok yakışıyor. Ne planladığını anlamıyorum. Ben lezzetli yumurtalar yapacağım. Beni hala kıskanacaksın. Ah evet, ne kadar güzel kokusu var. Git buradan Suzy, sana vermeyeceğim. Bu kadar iyi yemek yapabildiğini bilmiyordum. Ama korkarım ki yemeğini asla tadamayacaksın. Buna engel olacağım. Ne yapıyorsun Suzy? Hayır, omlet yüzüme doğru düştü. İşte yeni yemekler geldi. Hadi bakalım kim başlayacak? Evet, ben olacağım. Aa, vay canına, kola. Şanslısın, bakalım bende ne var? Yine kola var, harika. Sanırım bu şişelerden biri çikolatalı. Ne kadar tuhaf, açamıyorum. Aa, belki dişlerimle başarabilirim. Vay be, çikolata, şanslıyım. Harika. Belki bende de çikolata var. Hayır, bu sıradan bir kola. Ama daha az lezzetli olmadı. Acaba şişemin içinde ne var? Gerçekten boş mu? Evet, yaşasın, çikolata dökülüyor. Bu tam olarak hayal ettiğim şeydi. İnanılmaz bir tat, duramıyorum. Tüm iyiliklerin bu kadar çabuk bitmesi üzücü. Kendini görmeliydin Suzy. Yıkanman gerekiyor. Vay canına, üzerinde bir sürü çikolata var. Hepsini yiyebilirim. Ne yapıyorsun? Bu hiç hoş değil. Umurumda değil. Önemli olan benim için lezzetli olmasın. Tamam, burnuma ulaşamıyorum. İşte böyle daha iyi. Bravo Suzy. Şişeyi tamamen unutmuşum. Onu da yiyebilirim çünkü o çikolatadan yapılmış. Tabii ya, bu çok lezzetli. Bitene kadar durmayacağım. Ya bana da en azından bir parça bırak, denemek istiyorum. Ağzım sulandı.
Ne istiyorsun? İsteme bile. Bu numara benimle geçmeyecek. Ama biz arkadaşız. Neyse ki kendi kolam var. Sanırım benimle paylaşabilirsin. Haklısın, neden olmasın? Bak içinde ne var? Ne? Nerede? İşte burada aptal şey. Seni kandırdım Suzy ama sen inandın. Bu haksızlık. Bunu yapamazsın. Bunu böyle bırakacağımı mı sanıyorsun? Hiç de bile. Bakalım bende ne var? Mentos var. Bence bu çok yararlı. Hepimiz onu kolaya koyarsak ne olacağını biliyoruz. Vay canına, bak orada ne var? Önemli olan dikkatini dağıtma. Benim önemli bir işim var. İşte bu kadar, bitti. Hiçbir şey göremedim Suzy. Ah, neler oluyor? Kola neden yüzüme çakıyor? Ha, hayır. Durum kontrolden çıktı. Devam ediyoruz. Seve seve. Gözlerime inanmıyorum. Bu acı biber. Ben de bunu beklemiyordum. Sen başla. Hayır, sen başla. Bu sefer senin tadına bakmalısın. Hayır, ben istemiyorum. Sen ye. Tamam, öyle ısrar ediyorsan o zaman ben olacağım. Vay canına. Ne hoş bir tadı var. Bu çikolata. Çok şanslıyım. Boşuna denemeyi istemedim. Bir saniye. Yani bende gerçek biber var mı? Olamaz. Keşke seninle paylaşabilemem. Çok küçük bir porsiyon. İşte son dilim. Evet, bu çok lezzetliydi. Şimdi senin sıran. Ama ben korkuyorum. Acıdan nefret ediyorum. Biberini neden bana attın? Sadece seni biraz korkutmak istemiştim. Ben zaten korkuyorum. Bana bunu yemeye zorlama. Acıma konusunda baskı yapmayı bırak. Hadi, hadi ama. Haklısın. Bu işi çabucak bitirsek iyi olur. Bana şans dile. Vay be, hiç de acı değil. Hoşlandım bile. Hazır. Dikkatli ol. Tam alnımdan vurdun. Aa, hayır, kendimi acı hissediyorum. Ah, görünüşe göre birileri sonuca varmak için acele etmiş. Bence biraz daha ateş eklemeliyiz. Al, iç şunu. Teşekkürler. Şu an suya ihtiyacım var. Ah hayır, bu Tabasco. Yine beni kandırdın. Yardım edin. Uzaya uçuyorum. Vay canına, burası çok güzel. Ama kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ah, iyi uçuşlar Suzy. Olamaz. Şimdi düşeceğim. Kurtarın. Ah, beni yine düşürdün. Üzgünüm, kazara oldu.